Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu açının belirlenmesi, isimlendirilmesi ve açı çeşitleri. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İki ışının kapalı uçlarının kesişmesiyle oluşan açıklığa açı denir çocuklar. Burada OA ve OB ışınlarını görüyoruz. OA ve OB ışınlarına açının kenarı ya da kolu, O noktasına da açının köşesi denir. Burada mavi ile gösterdiğimiz yer de açıdır çocuklar. Açılar köşelerindeki harflerle adlandırılır. Burada O harfini görüyoruz. Bu açıya biz O açısı diyebiliriz. O yazarız, üstüne de bir şapka koyarız. Bu açı sembolüdür. Ya da açıları kendisini oluşturan ışın ve köşelerin harfleriyle de adlandırabiliriz. Mesela A, O, B açısı burada gördüğünüz gibi ya da B, O, A açısı. İşte bu. Burada dikkat etmemiz gereken şey açıyı oluşturan köşenin bu üç harfin ortasında bulunmasıdır. Bakın burada da ortada, burada da ortada. Yani ortadaki harf bize açıyı gösterir. Şimdi buradaki açıları ve isimlendirmelerine bir bakalım. BA ve BC ışınlarının kesişmesiyle oluşan açı B açısı, ABC açısı veya CBA şeklinde ifade edilebilir. RP ve RS ışınlarının kesişmesiyle oluşan açı da R açısı ya da PRS açısı ya da SRP açısı şeklinde ifade edilebilir. Şimdi bazılarınızın ders kitabında da olan bir çalışmayı yapalım. Açılarla açı isimlerini eşleştireceğiz. Mesela burada DÇV açısı var. Acaba hangisi olabilir DÇV? Bir bakalım, burada D var ama KM var. Olmaz. İşte çocuklar D, Ç, V. Ortadaki harf bize açıyı gösteriyordu. O yüzden DÇV buradadır. Eşleştirelim. Şimdi de P açısını bulalım. Bakalım neredeymiş? Burada bir P harfi var ama bu açıyı ifade etmiyor. Burada açıyı ifade eden harf A çünkü. P burada çocuklar bakın. Tam köşede olduğu için açıyı ifade eden harf burada P. O yüzden hemen eşleştiriyoruz.
Sırada REM açısı var. REM. REM neredesin REM? Ben bulamadım. Siz buldunuz mu? Buradaymış. REM. Tam ortadaki harf çünkü açıyı bize ifade ediyordu. REM burada. D açısını bulalım. D işte burada çocuklar, D açısı. Onu da eşleştirdik. Şimdi RBC açısı. RBC. O da yukarıdaymış. RBC. Balıkta G açısı yazılı çocuklar. G açısı işte burada. Tam köşede olan harf G çünkü. Eşleştirelim. Şimdi de A açısını bulalım. A açısı işte burada çocuklar. Tam köşede yine. Şöyle götürelim. Kimseye değmeden çarpmasın. A açısı. Ve son bulmamız gereken açı BYZ açısı. Ortadaki harf Y. İşte burada çocuklar BYZ. Hemen onu da eşleştirdik. Sıra geldi açı çeşitlerini öğrenmeye. Biz 4 açı çeşidi öğreneceğiz çocuklar. Dik açı, dar açı, geniş açı ve doğru açı. Dik açıdan başlayalım. Ölçüsü 90 derece olan açıya dik açı denir. Burada görmüş olduğunuz açı bir dik açı örneğidir. B açısı veya ABC açısı 90 derecedir. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açıya dar açı denir. Burada görmüş olduğumuz açı bir dar açıdır. E açısı veya DEF açısı 90 dereceden küçüktür. Ölçüsü 90 dereceden büyük açılara da geniş açı diyoruz. Burada görmüş olduğumuz açı bir geniş açıdır. Yani L açısı ya da KLM açısı 90 dereceden büyüktür. Ve son açımız doğru açı. Ölçüsü 180 derece olan açıya doğru açı denir. Burada görmüş olduğumuz açı bir doğru açıdır. Y açısı ya da VYZ açısının ölçüsü 180 derecedir. Doğru açı fark ettiğiniz gibi zaten bir doğrunun üzerindedir. Görüyor musunuz doğruyu çocuklar? İşte burada. Kısaca özetleyecek olursak dik açı 90 derece, dar açı 90 dereceden küçük, geniş açı 90 dereceden büyük ve doğru açı 180 derece. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Umarız videomuz sizler için faydalı olur. Hepinize derslerinizde başarılar diliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.